Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Su kırk yedi Berkut olacak. Tabi birçoğumuzun hep ilgisini çekmiş bir uçaktır Berkut. Özellikle kanat yapısı ve siyah boyaması, bu karanlık boyaması ile birlikte sanki bilim kurgu filminden çıkmış gibidir. Bir de üzerine tabi Rus uçakları, yani bütün teknolojik ve aviyonik gelişmelerden ayrı olarak hep sevilen tasarımlar olmuştur. Bunun da üzerine gelince tabi Berkut haliyle insanların çok fazla merakını cezbetmiştir. Bugün bu videoda bu uçaktan bahsedeceğiz. Neden bu uçağın üretilmediğini, neden prototipte kaldığını, genel olarak bu kanat tasarımını, bu kanat yapısındaki uçakları neden çok fazla günümüzde görmediğimizi birazcık bu videoda olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bu kanat yapısından birazcık bahsetmek gerekiyor. Gördüğünüz üzere ileriye eğimli bir kanat yapısı var burada. Buna farklı isimler nitelendirebilirsiniz fakat ben videoda daha rahat söylemesi daha kolay olsun diye ters kanat olarak bahsedeceğim. Şimdi aslında bu ters kanat yapısı bin dokuz yüz kırklardan bin dokuz yüz otuzlardan beridir genelde üreticilerin denemeye çalıştığı bir yapı. Lakin o dönemlerde tasarım hiçbir zaman tutmadı. Üretilen projelerin birçoğu prototipe geçmedi bile ki prototipe geçenlerin çok çok azı seri üretime geçebildi. Seri üretime geçenlerin de yine çok az bir kısmı yüksek adetlerde üretildi. Peki neden bu tasarım felsefesi çok fazla tutmadı diyecek olursanız da bu kanat yapısıyla birlikte uçağın aşırı dengesiz hale geliyor olması. Günümüzde artık uçaklarda fly-by-wire gibi sistemler kullanılıyor ki F on altı zaten bu konuda devrim açan uçak olmuştu ve dördüncü nesli başlatmıştı. Yani pilotla uçuş elemanları arasında aslında siz bir uçuş bilgisayarı koyarak uçağın bütün dengesizliklerini örtmeye çalışıyorsunuz ve bu uçağı çok daha dengeli bir şekilde uçurabilmenize olanak sağlıyordu. Lakin tabii eski dönemlerde böyle bir teknoloji henüz gelişmemişti ve o dönemlerde bu kanat yapısıyla üretilen uçakların birçoğunu uçurmakta o dönemin pilotları aşırı düzeyde zorlanıyordu. Bu sebeple de o dönemlerde bu tasarım felsefesi çok fazla tutmadı. Tutanlar da dediğim gibi çok yüksek adetlerde üretilmediler. Üretilmiş olanların birçoğu da Berkut gibi veya X yirmi dokuz gibi uçaklardaki kadar eğimli bir yapıya sahip değildi. Peki neden bu tasarım yapısına gidildi? Tabii bunun en büyük sebebi manevra kabiliyeti. Uçakta bu kanat tasarımını kullanmak uçağa ciddi manada bir manevra kabiliyeti sağlıyordu. Fakat bu manevra kabiliyeti o kadar fazla seviyeye çıkıyordu ki artık uçakta ciddi manada dengesizlikler oluşturmaya başlıyordu ve özellikle eski nesil uçaklarda uçağı sürekli stola girme eğilimine sokuyordu. Devam eden süreçlerde bombardıman uçaklarda biz zaman zaman bu kanat tasarımının da kullanıldığını görmüştük. Çünkü özellikle yüksek süratlere ulaşan uçaklarda bu çok daha ciddi bir dezavantaj oluşturuyordu. Süratiniz arttıkça kanatların üzerine binen yük çok fazla artıyordu bu tasarımda.
O sebeple de daha düşük hızlarda uçan uçaklarda bu tasarımları kullanmaya ilerliyorlardı. Fakat bu düşük hızlarda uçan uçaklarda genellikle bombardıman uçakları oluyordu ve bu tarz bir manevra kabiliyetini de bombardıman uçağında görmek çok fazla mantıklı değildi. kırklı yıllarda, ellili yıllarda ve belki altmışlı yıllarda yapılan denemelerden sonra uzun bir süre biz aslında bu tasarım felsefesini çok fazla görmedik. Fakat dediğim gibi özellikle günümüzde fly-by-wire gibi artık sistemler yoğunlaşmıştı ve F on altıdan sonra artık bu devrim de açılmaya başlayınca üreticiler tekrardan dönüp şunu demeye başladılar. Yani zamanında evet biz bu tasarımı ürettik fakat o dönemlerde kullanmak çok zordu. Lakin şu an artık uçuş bilgisayarlarımız var. Tekrar bir denesek, tekrar bu tasarım felsefesinde ilerlesek ne gibi kazanımlar elde edebiliriz görmek için çalışmalara başladılar. Bu konuda tabii ilk adımı Amerika attı X yirmi dokuzla birlikte. Berkut ondan daha sonra gelen bir uçak oldu. İlk etapta elde edilen veriler aslında birazcık olumluydu. Çünkü özellikle düşük süratlerde uçuş karakteristiğinden kaynaklı, dediğim gibi bu uçaklar aşırı dengesiz oldukları için uçuş bilgisayarıyla da bunu dizginledikten sonra inanılmaz bir manevra kabiliyeti elde ediyordunuz. Bir de bunun üzerine Su kırk yediyi burada düşünürsek hem kanatları var, hem bu şekilde bir kanat tasarımına sahip, hem de bir de üzerine itki yönlendirmesi de mevcut Su kırk yedide. Bütün bunları da toplayıp düşündüğümüz zaman inanılmaz bir manevra kabiliyeti sağlıyordu uçağa. Fakat tabii bununla da birlikte çok büyük problemler de getiriyordu. En başlıca getirdiği sıkıntı aslında kanatların üzerinde binen yük oluyordu ve bu da özellikle kanat ucunda çok ciddi bir burkulma ve kopma ihtimali oluşturuyordu. Tabii o dönem bunu çözmek için kanatları daha sağlamlaştırıp güçlendirmeye çalıştılar. Tabii burada da bir ağırlık sorunu devreye girdi. Kanatları daha sağlam ve güçlü yapmak aynı zamanda kanadı ağırlaştırmanıza sebep oluyordu. Devam eden süreçte de daha kompozit malzemelerle, yani işte karbon fiber gibi daha hafif malzemelerle de bu süreci çözmeye çalışsalar da verilen çabanın sonucunda elde edilen kazanımlar açıkçası çok fazla karın doyurmuyordu. O yüzden de zaten günümüzde bu tasarım felsefesini çok fazla görmüyoruz. Evet, bir kazanımınız var. Özellikle düşük süratlerde bir manevra kabiliyeti elde ediyorsunuz. Fakat bununla da birlikte çok ciddi riskler getiriyor. Uçağın kanadının kopması veya burkulması gibi büyük risklerden bahsediyoruz tabii burada ve yüksek süratlerde de bu kanat yapısının istediğiniz kadar sağlam yapın, ciddi oranlarda yük bindiği için yine kopması bir risk haline geliyordu ve bu sebepten de genelde bu prototipler çok yüksek hızlara ulaşmadılar. Ve zaten diğer tasarımlarda da halihazırda aerodinamik olarak dengesiz uçaklar üretilebildiği için, üretilen uçaklarda uçuş bilgisayarıyla çok rahatlıkla dizginlenebildiği için zaten maksimum verimi elde edebiliyordunuz. Bu tarz bir tasarımla ekstra bir çabaya girmek çok fazla gerek görülmedi o dönemin şartlarında ki zaten bu çok mantıklıydı. Günümüzde de zaten hala bu tasarım felsefesini görmüyoruz. Su kırk yedi ve X yirmi dokuzdan sonra Ruslar bir de S R on çıkardılar. Bir jet eğitim uçağıydı. Lakin çok fazla mantıklı ve ihtiyaç duyulacak bir platform değildi. Zaten onu da iki bin yirmiden sonra bir daha da görmedik. Ne Rus Hava Kuvvetleri ne de başka bir kuvvet o uçağı almadı. Günümüzde kullanılan, yine kağıt üstünde bu tasarım yapısına sahip olan, bu kanat yapısına sahip olan uçaklar var. Fakat onlar da bu kadar eğimli değiller, bu kadar açılı yapıda değiller. Peki Su kırk yedi özelinde bahsedecek olursak nelerden bahsedebiliriz? Bu uçak deneysel bir uçaktı. Ciddi bir anlam burada yoktu bu uçakla birlikte. Çin ve Hindistan bu projeye ilgi göstermiş olsalar da tabii Rusya ilk etapta bu uçağı sadece test etmek ve deneyimlemek istiyordu bu kanat yapısını. Ama tabii tek deneyimledikleri ve tek test ettikleri şeyler bunlar değildi. Biraz önce de dediğim gibi kanatı daha güçlendirmeniz gerektiği için farklı malzemeler kullanmanız gerekiyordu bu tasarım felsefesinde. Ruslar da kanadı güçlendirmek için daha yeni, daha farklı kompozit malzemeler kullandılar. Havacılıkta yeni diye nitelendirebileceğimiz, o dönemin şartları için alışılmadık olarak adlandırabileceğimiz farklı kompozit malzemeler kullandılar. Bu malzemelerin özellikle bu tarz bir savaş uçağında nasıl tepkiler göstereceğine dair ciddi veriler elde ettiler ki Su elli yediye aktarılan özelliklerden bir tanesinin de zaten bu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun haricinde yine yapısal olarak baktığımız zaman bu uçaklarda da hem kanat hem de itki yönlendirme mevcut. Uçağın tasarımı ve kanat yapısı birazcık daha farklı olduğu için itki yönlendirme ile de birlikte daha farklı veriler elde edebiliyorsunuz haliyle. Bu elde edilen verilerle de birlikte mevcutta bulunan diğer Rus uçaklarındaki itki yönlendirme sistemleri de iyileştirilmiş oldu. Belirli oranda katkı sağlamış oldu diyebiliriz Ruslar için. Bunun haricinde deneyimleyip direkt olarak Su elli yediye geçirdikleri en önemli şeylerden bir tanesi aslında gövde içi silah istasyonu. Normalde çoğunuz belki hiç fark etmemişsinizdir fakat Su kırk yedide mevcudunda bulunan bir adet silah istasyonu bulunuyor gövde içine entegreli şekilde. Bu şu an günümüzde özellikle beşinci nesil savaş uçaklarında gördüğümüz bir yetenek. Su kırk yedide bu test edildi. Şimdi bildiğiniz gibi Rus uçaklarındaki, daha doğrusu Su serisi uçaklarda motorlar birbirinden çok ayrık şekilde konumlandırılıyorlar. Yani tabii ki çift motorlu olanlardan bahsediyorum. Tasarım felsefesi böyle olunca tek bir sadece gövde içi silah istasyonu sığdırabiliyorsunuz burada iki motor arasına. Eğer uzunluğunuz yetiyorsa burada da hani iki tanesini önlü ve arkalı şekilde koymanız gerekiyor. Su kırk yedide de bunu test ettiler. Tabii sadece bir adet de test ettiler. Su elli yediye direkt olarak bu silah istasyonunun aktarıldığını söyleyebilirim. Tabii Su elli yedide gövde altında totalde iki tane bulunuyor. Ama yapısal olarak baktığımız zaman birebir aynı, neredeyse aynı istasyonlar diyebiliriz. Bunun haricinde Su kırk yedide tabii aviyonik olarak çok fazla konuşmak mümkün değil. Çünkü dediğim gibi bu bir prototip uçak ve üzerine konulacak sistemler o dönem zaten halihazırda geliştirilen sistemlerdi. Yani Su kırk yediye ayrı olarak, özel olarak üretilen veya geliştirilen bir radardan, bir sistemden bahsetmek mümkün değildi. Çünkü dediğim gibi zaten sürecin akışında diğer üreticiler, radar üreticileri zaten kendi radarlarını geliştiriyorlardı. O dönemin en gelişmiş radarını zaten Su kırk yediye koymak isteyeceklerdi. Fakat uçak prototip olarak kaldığı için bundan da çok fazla konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ama ilgi çekici bir unsur var.
Uçağın arka tarafında bir simetrik farklılık var. Bunu bilmiyorum daha önce hiç gördünüz mü? Lakin uçağın kuyruk tarafında genelde hep Ruslardan alışmışızdır. Hep kuyruk bomu bulunur Rus uçaklarının arkasında. Bu uçakta totalde iki adet var. Fakat birbirinden farklı. Özellikle uzunlukları farklı. Bu normalde görmeye alışkın olmadığımız bir şey. Bu iki kuyruk bomunun tabii farklı amaçları var. Bir tanesi bizim standart bildiğimiz fren paraşütü için kullanılırken diğeri arka tarafa bakan radar için kullanılıyor. Yine bu Rus uçaklarından bayağı alışkın olduğumuz bir şey. Genelde hep kuyruk tarafına, kuyruk bomuna radar yerleştiriyorlar veya işte pasif işte dinlemek için ve elektronik harbe destek olsun diye genelde bu radarlar o, o amaçla da kullanılabiliyor. Su kırk yedide de bu amaçla bir kuyruk bomu yerleştirmişler. Fakat dediğim gibi simetrik bir şekilde değil. Bunun dışında yine çok ilgi çekici bir mesele daha var. Su kırk yedinin aslında kanatlarının katlanabilir yapıda tasarlanmış olması. Özellikle halka açık alanlardaki Su kırk yedilerin o taraflarda çekilmiş görüntülerine baktığınız zaman hiçbir yerde kanatlarını katlanmış şekilde göremezsiniz. Fakat Rus kaynaklarından elde ettiğimiz görüntülere göre fabrika içinde çekilmiş bazı görüntülerde kanatlarının katlanmış olduğunu görüyoruz. Bu da tabii akla çok ciddi bir argümanı getiriyor. Bu uçakların aslında temelde o dönem Rus donanması için üretilmiş Su otuz üçlerin yerini alması için planlanmış olmasıydı. Tabii videonun başına çok fazla değinmedim ama bu uçağın projesi Sovyetler döneminden başlıyor. Yani seksenli yıllardan başlayan bir süreç. Fakat tabii Sovyetler Birliği dağılınca bu uçak Sukhoi'ye geçiyor ve fonlar da Sukhoi'de kalıyor. Tabii devamında da geliştirmeye başlıyor ve devam ediyor. Sadece bir adet prototip üretiliyor tabii bu esnada. Fakat muhtemelen herhalde akılda hep bir donanma için kullanılması planı yatıyordu ki kanatlarına katlanır bir tasarımda üretmişler. Hatta şöyle bir bilgi de var. Çinlilerin bu uçak daha üretim aşamasındayken Sukhoi'yi ziyaret edip bu uçağın üretiminde veya geliştirmesinde ortaklık teklif ettiklerine yönelik bir bilgi de var. Hatta direkt olarak Çinliler şöyle söylüyor. Bu uçağı bize satmayacağınızın farkındayız. Fakat gelin yüzde otuzunu siz üstlenin, yüzde yetmişini de biz üstlenelim. Tabi burada üstlenmek kısmı maliyet açısından ve uçağı ortak olarak geliştirelim şeklinde bir teklifleri var Çinlilerin. Lakin tabi bırakın Çin'i, uçak kendi halinde de prototipten öteye geçmediği için devamında Çin tarafında da zaten bir şey görmedik. En son iki bin on dokuz yılında yanlış değilsem Zhukovski'de bir havacılık fuarında sergilenmişti. Ondan beridir, yani iki bin on dokuz yılından beridir yine aynı havaalanında atıl bir vaziyette diğer eski Rus uçaklarıyla birlikte bekliyor. Tabi açıkçası yerinin daha iyi bir müze olması gerektiğini söyleyebiliriz burada. Hala daha uydu görüntülerinden açık bir alanda bir havaalanının arka bahçelerinde paslanmaya ve tozlanmaya yüz tuttuğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Peki günümüzde neden deneysel uçaklar bu kadar üretilmiyor diye soracak olursanız bunun çok aslında basit bir cevabı var. O da artık günümüzde bilgisayarların gelişmesi ve simülasyon ortamlarının artık gerçeğe çok fazla yakınlaşması. Tabii eski zamanlarda bilgisayarlar bu kadar gelişmiş olmadığı için, hatta bazı dönemlerde hiç olmadığı için uçakları muhakkak gerçek ve somut bir şekilde gerçek sahada test etmeniz gerekiyordu. Günümüzde artık bunu yapmanıza gerek yok. Uçak zaten uçmadan uçakla alakalı birçok veriyi simülasyon ortamında edinebiliyorsunuz. O yüzden böyle aykırı tasarımlara günümüzde çok fazla gidilmiyor. Gidilse bile zaten uçak daha üretilmeden bu tasarımlar elenmiş oluyorlar. Eski dönemlerde yapabileceğiniz en iyi şey üç boyutlu daha küçük ölçekli bir model yapıp bunu rüzgar tüneline sokmak olurdu. Ama tabii günümüzde artık uçaklar uçmadan simülasyon ortamında belki saatlerce uçtuktan sonra gerçekte uçmaya başlıyorlar. O yüzden de artık böyle bilim kurgu filmlerinden çıkmış deneysel uçakları çok fazla görmüyoruz. E, Su kırk yedi özelinde özetle şunu söyleyebiliriz. Kendi döneminde bir deney amacı uğruna geliştirilmiş bir uçaktı. Tabii çoğu kişi beşinci nesil bir platforma hazırlık uçağı olarak görüyor Su kırk yediyi fakat ben o kadar görmüyorum. Evet, Su elli yediye aktardığı şeyler var. Özellikle uçuş aviyonikleri açısından Su elli yediye bazı aktarımları var. Silah istasyonu açısından belirli bir altyapıyı burada oluşturmuş diyebiliriz. Ama geri kalan kısımda çok yenilikçi bir uçak mı? Aslında değil. O dönemin şartlarında hem bu kanat yapısını test edip beraberinde de birkaç farklı yeni özelliği de deneyimlemek açısından iyi bir platform oldu fakat ötesine geçemedi haliyle. Şimdi ayrıca bir notla düşmek istiyorum tabii. Genelde videolarda böyle çok hani işte şu yıl uçtu, şu yıl üretime girdi, şu yıl şunu yaptı, işte uzunluğu şu kadar, yüksekliği şu kadar, işte şu kadar süratle uçabiliyor şeklinde böyle çok aşırı teknik verileri kullanmak istemiyorum. Zaten bunları internete yazdığınız zaman beş saniyede öğrenebileceğiniz veriler. Ben birazcık daha işin bilinmeyen veya çok fazla duyulmayan kısımlarını burada anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu açıdan da faydalı olmuştur sizin için. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.